Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin güzeller güzeli oyuncusu Gülgün'den muhteşem paylaşımlar getirdim. Yepyeni set görüntüleri paylaşan Gülgün'den e, muhteşem paylaşımları getirmeye devam ediyorum. Bugünkü setten gelen birbirinden muhteşem paylaşımları ve kamera arkası görüntüleri getirmeye devam ediyorum. elli ikinci bölüm çekimleri devam ederken kamera arkasından gelen yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden yepyeni kareler ve kamera arkası görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.